Herkese Analist Arenası'ndan merhabalar diyelim. Bu haftaki konu başlığımız hepimizin de tahmin ettiği gibi ikinci çeyrek finansal sonuçlar. Sadullah hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Tabii bu hafta biliyorsun banka ağırlıklı ve önemli Koç Holding'in de finansallarını aldığımız büyük sanayi şirketlerimizin Ford'un, Tüpraş'ın finansallarını aldık ki zaten Koç Holding'in burada finansal paylaşabilmesi için diğer şirketlerin de bilançosunu da alması da gerekiyordu. Böylesine hızlı bir giriş yaptık diyebiliriz. İstersen burada hızlıca finansal sonuçlar ve devamında vaktimiz kalırsa da piyasayı da tabii ki değerlendirmek isteriz. Ama günün özelinde öncelikle hızlı bir şekilde ekran paylaşımımızı yapalım ve burada web sitemizde analiz bölümünde de paylaştığımız üzere buradan da detaylarına ulaşabilirsiniz. Öncelikle Tüpraş'ın finansal sonuçlarına birlikte bakalım. Ardından da Ford Otosan'a değerlendirip oradan da Koç Holding'e geçebiliriz. Tabii çeyreklik bazda ikinci çeyrek Tüpraş için iyi bir mevsimsel etkinin olduğu bir çeyrek diyebiliriz ve burada özellikle ilk çeyreğe göre bir satışlarda büyüme görüyoruz. Yine aynı şekilde FAVÖK tarafında da bir büyümeyi görüyoruz. Bu da yaklaşık olarak ilk çeyreğe göre %36 oranında bir artışa da denk geliyor. Ve artı olarak da tabii diğer taraftan net kar kısmına da bakacak olursak da geçtiğimiz ilk çeyrekte çok zayıf 100 milyonluk bir net kar vardı ama 8.8 milyar liraya yükselen bir net kar da takip ediyoruz. Burada önemli olan aslında göstergelerden birisi şuydu ve burada da aslında vurgulamak istediğimiz konu da buydu ki hani petrol fiyatları ikinci çeyrekte aslında hem jeopolitik gerilimlerin yaşadığı, fiyatların ani olarak yükseldiği ama diğer yandan fiyatların çeyreklik bazda %11'e varan bir kayıp yaşadığı ama marjlarda iyileşmelerin olduğu da bir dönemin içerisindeydik ve burada dizel ürün marjlarında yatay bir seyir görürken özellikle Tüpraş'ın benzin marjlarında bir önceki çeyrekte olan 12,5 dolarlık varilin 16,2 dolar varile çıkmasını etkisini gördük ve havacılık sezonunun da aslında iyi bir döneme girmesi, jet yakıtlarında da bir mevsimsellik, yüksek sezon etkisinin de toparlanmasıyla birlikte bu durumu görmüş olduk. Tabii diğer taraftan Neye bakıyoruz? Üretimlere bakıyoruz. Yani burada şirketin yıllık vermiş olduğu üretim hacimleri var. Bu hacimlere tabii yılın ilk çeyreğin zayıf olması sebebiyle daha zayıf geçtiğini söyleyebiliriz ama bunun 3. çeyrek ve 4. çeyrekte de telafi edilmesini bekleyebiliriz. Zaten finansal sonuçların da açıklanmasıyla beraber aslında şirketin de fiyatlarına olumlu etki oluşturduğunu gözlemledik. Özellikle relatif anlamda da biraz pozitif ayrıştırdı. Şirketin çarpanlarına baktığımızda aslında geçtiğimiz dönemdeki çarpanlara benzer birazcık daha burada fiyatlamanın da devamında etkisini de gözlemledik. Ama biz burada birazcık da operasyon olarak şirketin nereye gittiğini de incelediğimizde aslında hem geçen yıl ikinci çeyreğe göre hem de bir önceki çeyreğe göre hem brüt kar marjındaki hem FAVÖK marjındaki hem de net kârdaki marj iyileşmeleriyle de karşı karşıya kalmış olduk. Ve öz sermaye karlılığında da bir artış yaşandı. Haliyle bir de şirketin tabii burada Tüpraş hani oldukça iyi bir nakit üreten şirketlerden birisi olduğu için, bu arada seste bir sanki farklılık var gibi gözüküyor ama biraz seste bir titreşim geliyor bana. Neden kaynaklı bilmiyorum. Diğer taraftan tabii Tüpraş'ın güçlü net nakit pozisyonu mevcut. Yani yaklaşık olarak 49 milyar TL'lik net nakit pozisyonunu koruyan bir şirketin 30 Eylül'de, yani tam da 3. çeyreğin son günlerinde 14,5 milyar TL'ye yakın bir temettü dağıtmasını bekliyoruz. Bununla beraber de yine güçlü bilançosunu korumasını ve bu açıklanan finansalların özellikle marj artışlarıyla birlikte ürün marjlarındaki artışlar, bunların diğer rasyolara yansımasını da olumlu olarak değerlendirmiştik. Yine bu görüşümüzde koruyoruz aslında. Tabii fiyatlar bilanço açıklanmadan önce, açıklandıktan sonra ve bugünkü fiyatlarda elbette ki farklılıklar var ama piyasanın özellikle yabancı yatırımcılarında oraya bağlayacak da olursak hani geldiğinde yurt içinde gayet gönül rahatlığıyla alabileceği şirketlerden birisi. Bu açıdan da yabancı girişleri de bu şirkete para girişlerini de destekleyebilir diyerekten sözü sana da bırakabilirim.
Evet, güzel anlattın. Dediğin gibi zaten pozitif bir beklenti vardı. Son beklentileri de aşmasıyla birlikte aslında son fiyatlamalara rağmen açıklanan sonuçları da pozitif olarak değerlendirmiştik. İstersen ben de Ford'dan bahsedeyim. Yine Koç'un en büyük iki iştirakini konuşmuş oluyoruz bugün. Yapı Kredi ile birlikte en büyük üçlüden iki tanesini. Ford'da da yine benzer bir durum var aslında. Beklentilerin üzerinde sonuçlar var. Özellikle FAVÖK burada beklentilerin Biraz üzerinde, net şekilde üzerinde kaldı. 195 milyara yakın bir ciro var. 12,5 milyarın üzerine FAVÖK var ve 6,1 milyarlık kar var. Kar beklentilerin oldukça paralel ama FAVÖK'te %7 aşıldı beklentiler. Ve yıldan yıla da aslında ciddi bir reel büyüme de var burada. Yani baktığımız zaman bir önceki yılın aynı dönemine göre ciro %35 artıyor ve bunların enflasyon muhasebeli sonuçlar olduğunu hatırlatalım. O yüzden Ciro'daki bu büyümenin önemli olduğunu, enflasyon muhasebesi dahil edilmiş haliyle ciddi bir büyüme aslında sağladığını söylemekte fayda var.
Evet.
FAVÖK'te de %32 geçen yılın aynı dönemine göre artış var. Net kârda azalış var. O biraz baz etkisi kaynaklı. Marjlar da aslında bu dönemde çok iyi değildi. Yani şu anlamda değildi. Şirketin bu yıl sonu için verdiği beklentilerin gerisinde kaldı. Brüt marj biraz daraldı. FAVÖK marjı sınırlı iyileşti ama net kar marjı da bir sapma oldu. Zaten o tarafta şey olarak da sapma vardı. Daha doğrusu geçen yıla göre yavaşlama vardı. Ama şirket yıl sonu beklentilerini korudu. Yani aslında şöyle çok kuvvetli bir yurt dışı operasyonları geçiriyor şirket. Şimdi bu büyüme nereden geliyor? Önce ondan bahsedeyim, sonra direkt şeye geçeyim istersen. Şimdi marjda, şimdi ikinci çeyrekte yurt içinde satışlar %7 artıyor.
Tabii olur.
26.600 adet artıyor ama Ford'un biliyorsun ki %80 üstü ihracat oranı var zaten. Aynı dönemde pazar içeride %17 büyüyor.
Evet.
Yani biz de hatırlarsan sürekli içeride otomotiv satışları hala rekor kırmaya devam ediyor.
Evet.
Ama içeride şirket hani pazar kadar büyüyememiş gibi görünse de yurt dışı tarafta pazar yatay daralırken ciddi şekilde satışlarını arttırıyor. Bunun etkisini de az önce birazdan bahsedeceğiz tabii ki. Ve pazar payını arttırıyor aslında. Yani ana faaliyet alanı olan Avrupa'da, İngiltere ve Avrupa'da pazar yatay seyrederken ve sınırlı daralırken diyelim, ciddi şekilde orada üretim artışı var, satış adetlerinde artışlar var ve bu pazar payını da arttırmasını sağladı. Zaten kendi pazarında lider şirket, ticari araçta kendi gruplarında, İngiltere'de, Avrupa'da. Ticari araçta pazar payı şirketin yurt dışında %16,2 oldu. Bu oldukça kuvvetli bir rakam. Toplam satışlar bu dönemde bir önceki yılın aynı dönemine göre %38 artarak 192 bin adede yükseldi. İhracat oranı %86. Yani o yüzden içerideki işte az önce hani pazar kadar büyümedi diyoruz ama satışlar, ama bu çok önemli değil yani. Çünkü ana faaliyet satış yaptığı tarafta ciddi bir büyümesi var. Kapasite kullanım oranı iyileşti bu dönemde. %80'lere ulaştı. Bence müthiş otomotiv şirketi için. Ford, Tofaş'ın şu an %30'larda olduğunu düşünürsek çok daha iyi durumda olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu nereden geliyor?
Evet.
Ford biliyorsunuz 6 farklı model pardon düzeltiyorum, 5 farklı model. Bunların 5'inin de elektriklisini üretiyor artık. Yani ürettiği her modelin artık elektrikli versiyonu da var. İşte burada da son dönemde Roma'da ki tek binek araç sınıf ürettiği gruptaki tek binek araç biliyorsun Puma. Romanya'da, Craiova'da üretiyor. Onun da elektrikli versiyonu dahil edildi bu sene. Bir de hafif ticari taraftaki aracın da elektrikli versiyonu dahil edildi. Bir de biliyorsun bu sene zaten Volkswagen için bir tane hafif ticari üretecekti işte 1 ton ağırlığında küçük grupta.
Evet.
Orası için de yurt içinde üretime başlayınca hem kapasite kullanımı oranı arttı, hem satışlar, üretim adetleri arttı, hem de satış adetleri ciddi anlamda arttı. Marjlar bu dönemde sınırlı daralmış olmasına rağmen operasyonel faaliyetlerdeki iyileşmeyin oldukça olumlu bulduğumuzu söylemiştik. Ki şirket de yıl sonu beklentilerini, hedeflerini koruduğu için bu sene 730 bin aşağı yukarı orta nokta bir üretim adeti hedefleri var şirketin bu yıl sonunda toplam satışların.
Hı hı.
Ciro'da da tek haneli, yüksek tek haneli bir büyüme bekliyorlar. FAVÖK marjının da %7,5-8 olmasını bekliyor. Yani bu şu demek, yılın ilk yarısında işte 6,5'larda sanırım. Yılın ikinci yarısı
6.4 desek bu dediğin gibi şey olacak. 8,5 ve üzeri demek yani minimum.
tabii aynen kendi verdiği öngörülerde, yani yıl sonuna 5 ay kala verdiği tahminini koruması demek ki yılın ikinci yarısında ilk yarıya göre en az 2 puan daha iyileşme olacak ki minimum bu ortalama yıl sonu marj tahminlerini tutturabilsin. O yüzden bizim Ford için iyi bir dönem geçmiş görünüyor. Bizim de aslında öngördüğümüzden de iyi bir dönem geçirmiş. Yurt dışındaki operasyonellerdeki güçlü organik büyüme diyelim. Şirket faaliyetlerinde yüksek kapasiteyle çalışması bence uzun süredir fiyatlama olarak yatırımcısının çok memnun olmadığı Ford'da bence bundan sonrası için gerçekten biraz daha iyimserlik yaratıyor bizim için ki açıklanan sonuçları da bilanço öncesi iyi bir fiyat hareketi yapmasına rağmen yine sınırlı pozitif olarak değerlendirmiştik.
Hı hı.
Bunu da sebep olarak Romanya'daki yeni elektrikli araçların üretime girmesi, Türkiye'de Volkswagen için üretilen 1 tonluk aracın kapasiteye üretim hacmine etkisi, üretim hacmindeki %10 üzeri artış, bunlar reel büyümelerdir. Satışlarda yurt dışı taraftaki güçlü büyüme, pazar payı artışı ve işte bununla birlikte marjlarda en kötü geride kalması şeklinde yorumladık. Şirketin beğendiğimiz yönleri arasında yer alıyor dedik. Açıklanan sonuçlarına hisse fiyatına etkisini pozitif, sınırlı pozitif olarak değerlendiriyoruz dedik. O yüzden genel itibariyle baktığımızda bundan sonraki çeyrekler Koç için daha iyi gelecek gibi duruyor. Avrupa'da da pazar payını arttırmasına, pazar yatay seyrederken pazar payını arttıran bir ürün grubundan bahsediyoruz, bir markadan bahsediyoruz.
Orada da artık nötr faiz oranına yaklaşıldığı için yani bundan sonra büyümeye yönelik adımlar biraz daha dikkat çekecektir. Orada da pazarın artık günden güne daha iyi olması bekleniyor. Hatta işte Avrupa ile ABD ile yapılan ticaret anlaşmasında otomotiv için ilk başta ekstra bir tarife uygulanacağı söylemişti Trump, hatırlarsınız. Onun da kaldırılması ve normal %15'lik tarifeye geçilmesi Avrupa otomotiv pazarı için de olumlu bir gelişme. Dolayısıyla dip toplamda Ford için bence kötü bir dönem artık geride kaldı. Böyle bir dönemde bile böyle bir bilanço görmemiz bence bundan sonrasına daha olumlu bakmak için bir gösterge diye düşünüyoruz. İşte yaklaşık olarak 9 firma değeri FAVÖK ve 9 fiyat kazanç çarpanlarıyla işlem görüyor şirket. Bu da uzun vadeli ortalamalarına aşağı yukarı buralarda ama bundan sonraki çeyreklerin daha iyi geleceğini düşünürsek forward çarpanlar bugünkü fiyata göre biraz daha aşağıda olacaktır diye düşünerek aslında burada işlerin yolunda olduğunu ve şirketi beğendiğimiz şeklinde özetleyebilirim.
Ek olarak ben de şunu söyleyeyim. Zaten Avrupa pazarında şirketin faaliyetinin ağırlıklı olduğunu sen bahsettin. Haliyle Euro dolar paritesindeki iyileşmenin de burada bir baz etkisi oluşturması beklenecektir. Yani bu açıdan da bence pozitif çünkü bu yıl parite %10 arttı yani an itibariyle. Bu da artı bir destek. Zayıf dolar teması da Euro bölgesi için Euro'nun daha değerli olması anlamında bir katalist etki diyebiliriz ki bunun da muhtemelen ki aslında biz bu paritede ikinci çeyrek sonlarına doğru yaklaştığımız için bunun etkisini üçüncü, dördüncü çeyrekte görmemiz biraz paritenin de etkisine ben şirketin güvendiğini düşünüyorum açıkçası o tarafta.
Kesinlikle.
İstersen 15 dakika oldu yayınımıza hemen hemen başlayalım. Bir de Koç Holding'e bakalım. Yani hem Tüpraş'ı değerlendirdik hem burada Ford'u değerlendirdik. Hemen burada sizlerin de görebileceği şekilde aslında hızlı bir şekilde Koç Holding'deki son duruma bakabiliriz. Bu tarafta neler yaşandı diye. Tabii çeyreklik bazda baktığımızda bilançosunda sınırlı bir iyileşme var. Ve en büyük katkılardan birisi hep söylediğimiz konu aslında hani bilanço öncesinde değerlendirdiğimizde işte yılın ikinci çeyreğindeki enflasyon etkisinin azalmış olmasının getirdiği etki de nitekim burada artık parasal kayıpların daha az olması noktasına da evirdi. Ki geçen yılki ilk 6 aylık süreçte 35 milyara yakın bir parasal kayıp varken bu yıl 7.2 milyarlık bir parasal kayıp var. Bunun da aslında piyasada ciddi bir coşku getirdiği genel anlamda bu şekilde finansallar almaya başladığımızda ki hani Koç Holding tarafında özellikle hani geçtiğimiz yıl 3. çeyrekte işte 15 milyarlık zararları görüyorduk. Yani son 4 finansaldaki en iyi net karı görmüş olduk burada Koç Holding tarafında. Bu da piyasada pozitif bir etki yaptı. Nitekim hani bir önceki çeyreğe göre öz kaynaklarında bir miktar azalma olsa da hani iştiraklerinin daha güçlü olması, en azından yani otomotiv sektöründeki işte Ford'un güçlü olması, Tüpraş'ın destek olması, nispeten bankacılık da zaten biliyorsun yani bir önceki çeyreğe göre çok kopuk bir kar düşüşleri yaşamadı. Ya çok sınırlı bir düşüş oldu ya çok sınırlı bir kayıplar oldu. Burada şirketlerin birazcık da piyasadaki pozisyonlarına göre aslında bu rasyolar değişti. Ve aslında öz kaynak karlılıklarında Garanti burada başı çekmesine rağmen diğerleri de yani şu anda aslında kümülatifte bir %20'lik öz sermaye karlılıkları var. Tabii Yapı Kredi Bankası'nın burada net parasal pozisyon kayıp noktasında bir etkisinin olduğunu da söyleyebiliriz deyip sana sözü vereyim. Buradan da toparlayabiliriz.
Evet, yani Koç şöyle, şimdi 1.3 milyarlık bir kar bekleniyordu Koç'ta. Tabii bayağı aşıldı. Yani 6 milyarlık bir kar geldi yanlış hatırlamıyorsam. Bunun ana sebebi şu aslında, yani sen en son Yapı Kredi dedin. O tarafta şirket 7.7 milyar kar geldi, düzeltiyorum. 1.3 beklenirken. Şirket Yapı Kredi, yani daha doğrusu Koç'un finans grubu enflasyon muhasebesi uygulandıktan sonra finans bölümünden bu çeyrekte kar elde etti. Yani bir önceki çeyrek burada 8,5 milyarlık zarar vardı geçen yılın aynı döneminde. Enflasyon muhasebesi uygulanmış haliyle bu taraftan finans grubundan, yani ağırlıklı olarak Yapı Kredi'den kar elde edebilmesi aslında sürpriz tarafı oldu. O da şeyi ciddi anlamda olumlu etkiledi. İştiraklerden gelen katkılara baktığımızda. Dolayısıyla hani o tarafta olumlu, yukarı yönlü sürpriz kar tarafındaki biraz oradan kaynaklanıyordu. Bence zaten bu da bizim işte söylüyoruz ya, enflasyon muhasebesi etkisi azalacak şirketlerde, bilançolar üzerindeki etkisi azalacak daha doğrusu. Bu da biraz daha artık büyüyen, aslında reel olarak büyüyebilen ama bunu enflasyon muhasebesi sebebiyle finansallarında gösteremeyen şirketler için olumlu olacak diyorduk. Bu da buralar için bence bir gösterge oldu. Koç'un dün gelen finansalları da diyelim. Bu haftalık bu kadar sanırım.
Evet, bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta daha fazla reel sektörden şirketler almaya devam edeceğiz. Öne çıkan, gözümüze çarpan, fırsat barındıran küçük şirketler, büyük şirketler, özellikle reel anlamda büyüyecek veya büyüme potansiyeli olan şirketleri de analiz arenasında değerlendirmeye gayret edeceğiz. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. İyi hafta sonları.